Allah Teala Hud aleyhisselamı Yemen'deki putperest Ad kavmine peygamber gönderdi. Nitekim ayette ve Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik buyurulmuştur. Hud aleyhisselam onları 40 yıl tevhide davet etti. Allah Teala'nın verdiği nimetlere nankörlük edip de şu putlara tapmayın dediyse de onlardan bir topluluk iman etti, diğerleri küfürlerinde ısrar ettiler. Allah Teala da bunlara rihi akimi, faydasız ve zararlı rüzgarı estirdi. Hud aleyhisselam bu münkirlere yelden helak olacaklarını haber verdi. Fakat onlar inanmadılar. Rüzgar esip hayvanlarını havalandırdığını görünce hemen dağlardaki inlerine girerek kapılarını iyice kapadılar. Kuvvetli esen rihi akim kapılarını atarak inlerine girdi ve onları yerlerinden söküp dışarı atarak helak etti. Nihayet leş kaldıran bazı kuşlar bunların leşlerini alıp götürdüler. Bu tabiatçı ve putperestleri Allah Teala helak ettikten sonra Hud aleyhisselam 150 yıl daha yaşadı ve sonra öldü. Bazıları onun mezarının Mekke'de İbrahim aleyhisselamın makamının yanında olduğunu söylerler.